Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüşteyiz. Abi neredeyiz? Burası Bağcı Caddesi. Bir izleyenimiz şey demişti. Esertepe yokuşunu çıkar mı diye. Şimdi oraya doğru bir yol alacağız. Hani Esertepe yokuşu sordum hani cadde sokak var mı diye. Kırmızıya yakalandık. Sordum onu var mı diye. O da şey demişti hani Ahmet Şefik Kolaylı Caddesi. Şimdi oraya doğru tırmanacağız. Bakalım çıkacak mı? Şarj seviyem %71 de en son baktığımda. Şimdi bakalım elektrikli skuterım oraya çıkabilecek mi? Neler yapacak, neler yapabilir? Oraya doğru bir yol alacağım ama çok erken kırmızıya yakalandık. Hoş olmadı bu yani. Ha, seyire başlamadan seyir zevki tıkandı, ışık yandı. Gelme. Hayır gelme la. Telefonla konuşuyor şimdi ya. Neyse abi biz devam edelim sürüşümüze. Aleykümselam.
Bunlara da sigorta gerekiyor.
Aynen geldi.
Kaça yaptırdın?
Daha belli değil.
Vallahi.
Geldi de düşünce meclisi.
İyice cırcırı çıkarttılar ya.
Ya yapacak bir şey yok işte. Millet kurallara uymadı etmedi plaka yok diye. Ondan sonra da kurunun yanında yaş da yandı. Belliydi böyle olacağı.
Durduk yere ceza yazıyorlar.
Yani aynen öyle. Hadi işin gücün rast gelsin. Öyle de bir kurye arkadaşla da muhabbet ettik. Bura Ahmet Şefik Kolaylı olması lazım. Evet. Neyse kurye arkadaşla da muhabbet ettik. Evet dediği gibi aynı. Bunlara da geliyor artık vergi, plaka, vergi diyorum, sigorta. Plaka bu skutura da geliyor. Abi gelir, niye gelmesin? Çünkü herkes lay lay lom sürmeye başladı. Kimse kimsenin umurunda değil. Kurallara uyan yok, eden yok. Ha ben de öyleydim en başta ama baktım bunun olacağı yok. Hani ilk aldığım zamanlarda. Ya akıl işi değil çünkü birazcık. Ha, ne oldu? Onlar yaptı. Kurunun yanında yaş da yandı. Bekliyor muydum? Bekliyordum böyle bir şeyi. Oldu. Tam netleştiği zaman ona da bir göz atacağız artık. Neler olacak, neler bitecek. Hayırlısı diyeceğiz.
Yani büyük ihtimal yokuş ta şu ileride başlıyor. Hatırladığım kadarıyla. İyi de dik bir yokuş orası. Yani şarjımız da çok değil ama büyük ihtimal bir şeyler yapacaktır elektrikli skuterım. Çünkü oradan indiğimi hatırlıyorum. İnerken de bir sıkıntı yok abi. İnerken ne sıkıntı olacak ama çıkarken bir tık üzücü. Şuna dikkat edelim çünkü hiç bakmadı buraya. Hafiften de bir rüzgar var gene. Onun da kusuruna bakmayın artık diyeceğim. Ya mikrofonla da yapmak istemiyorum çünkü kötü oluyor mikrofonla yaptığım zaman. Zaten şu anda hızımız düşmeye başlayacak, o yüzden sıkıntı yok. Şu anda kaçta? 32 ile hala devam edebiliyorum. 30'da düştük. Ho! Cidden iyi yokuş. Bak cidden iyi yokuş. Bakalım çıkabilecek mi? Ya, çıkar herhalde ya. Ama sağlam bir yokuş yani, öyle diyeyim. Bir duracağım zaten. Durup kalkacağım. Hiç hızımı almadan deneyeceğim şurayı. Abi bu ne hakikaten böyle ya. Herhalde burasıdır dediği yer. Ahmet Şef'in kolaylı. Değil mi? Bak şu kaldırmamı çıkartayım şunu da. Geniş açıda pek anlamayacaksınız ama burayı bilen bilir. Bakın şöyle. Arabalar tırmanıyor. Eğim bayağı bir yüksek. Bence bura dediği yer. Heh. Işık da yandı. Kalkalım abi. Bura değilse bir sonraki var abi. Orayı da çıkarız. Şimdi şurayı bir deneyeceğiz. Hızım 20. Bura aşırı dik. Cidden burası sağlam dik. Kaça düştük? 16. 15. Abi 77 kiloyum. 13. Tek motor. 77 kilo. Ve dik çıkıyorum şu anda. 11 ile. Öldü yani. Birazcık öldü buralarda. O da doğal diyorum. Ama şarjım bayağı düştü. Bak kaç? 9, 8. Zigzag çizmiyorum. Zigzag çizsem daha çok gider. 7. Hafiften bir yapmam lazım. Kalacağım yoksa. Yani şöyle düşünün. Ben Cinnah'ın yanındaki İran Caddesi yokuşunu bile 10'la falan çıktım. Bak burası 7'ye 8'e düştü ta. Şimdi torkunu yakaladı burada. Hız artmaya başladı.
Kaç olduk? 15-16. Abi makine iyi ya. Yani burası hakikaten dik bir yokuş. Yani burayı bilen bilir, ben size öyle diyeyim. Ben 77 kiloyla burayı tırmandım. Zor da olsa abi, çok güç de olsa çıktık mı? Çıktık. Ben şu arkadan dolaşayım senin. Zaten yola çıktın, durdun. Sonra sağa soluna baktın. Yani ya bunu da satacağız diyorduk da satmayacağım herhalde ya. Çünkü <laughs> yani çok beklenmedik şeyler oldu. Ekonomik anlamda. Bayağı bir patladık. Herhalde erteleyeceğiz. Bir de şu zaten yeni şey muhabbetinde bakalım bir. İşte sigorta migorta muhabbeti var ya. Onun da durumuna göre artık bir değerlendirme yapacağız yani. 35 kilometre bölü saat hıza çıkan skuterlar falan filan diyorlardı. Ya bundan da memnundum. Biraz da işte izleyenlerin şeyini alasım vardı, değiştiresim. Duruma göre değerlendireceğiz abi. Yani şurada duralım. Yani bu yokuşu bence gayet güzel bir şekilde çıktık. Yani 2600 kilometreye yakın bir elektrikli skuterın hali de burada. Sağ olsunlar scooterlarımızı da aldık. Geçen buluşmuştuk, vermişlerdi kendileri. Teşekkür ederiz onlara. Neyse. Yani gördüğünüz gibi Esertepe yokuşunu çıktık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.